Evet, Mavi Radyo Haber Ötesi ortak canlı yayındayız biz. Canlı yayında neredeyiz? Eskişehir Odunpazarı Belediye Başkanı adayı Volkan Doğan'ın çalışma ofisindeyiz. Öncelikle Volkan Başkanım, tabii ilçeden başkanlık oldu. Bizim ağzımız alışmış Volkan Başkanım demeye.
Evet, evet. <laughs> Eyvallah.
Volkan Başkanım, öncelikle bu kadar bir koşturmanın içinde bizleri de kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ayrıca bunun için de. Volkan Başkanım, Odunpazarı Belediye Başkanlığı adaylığı için siz uzun dönem önceden beri çok hızlı şekilde çalışıyorsunuz.
Eyvallah.
İlçe başkanlığı, daha sonra da adaylık. Çok uzun bir süre. Biz sizi altyapıdan da çok iyi biliyoruz.
Eyvallah.
AK Parti'nin altyapısından da çok iyi biliyoruz.
Eyvallah.
Öncelikle hayırlı olsun diyoruz biz.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
İnşallah ülkemiz adına, şehrimiz adına güzel işlerle şahit oluruz bizler sizlerle birlikte.
Evet. Eyvallah.
Siz aday olduğunuz zaman adaylık öncesinde de Volkan Başkanım bir slogan ürettiniz. Gerçekten çok da dikkat çekti bu slogan. Bu sloganla ilgili Odunpazarı daha iyisini hak ediyor.
Evet.
İnsanlar tabii ki çok güzel şeyleri hak ediyor. İnsanlar iyi şeylere layık. Neden böyle bir slogan? Bunu biraz içini doldurabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizler de ilk röportajımızı, canlı yayınımızı sizlerle yapıyoruz. Haber Ötesi'ne, Mavi Radyo'ya, çalışanlarına ve hemşehrilerimize bu hemşehrilerimize buluşma fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi tabii çok güzel söylediniz. Biz uzun yıllardır bir maraton içerisindeyiz. Tabii biz ilçe başkanlığı dönemimizde de yerelde Odunpazarı'nda AK Parti kısa süreliğine de olsa bir muhalefet görevimiz vardı. Bu muhalefet sürecinde de tabii ki ilçe başkanı olarak mevcut belediyenin eksiklerini, hatalarını, kusurlarını dile getirdik. Dolayısıyla şehrimizi, ilçemizi tanıdık. Ben tabii ilçe başkanı olmadan önceki dönemde de 5 yıl Odunpazarı Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptım. Dolayısıyla Odunpazarı'na, Odunpazarı'nın sorunlarına, problemlerine 10 yıldır ciddi anlamda müdahilim, fikir sahibiyim, yönetiyoruz, çözüm üretiyoruz. Dolayısıyla bu 5 yıllık zaman zarfı içerisinde de AK Parti'nin muhalefette olduğu bir ilçede yapılması gerekenleri yaptık. Sorunları tespit ettik, teşkilatımızla birlikte çalıştık ve sonunda şunu gördük ki Odunpazarı daha iyisini hak ediyor. Odunpazarı daha iyisini hak etmesinin en önemli durumu da şu: Odunpazarı zaten çok güzel bir ilçe. Eskişehir çok güzel, Eskişehirler çok güzel, Odunpazarlar çok güzel, güvenli, güzel, huzurlu bir şehirde yaşıyoruz. Bu hem iktidarımızın ilçemize, şehrimize yaptığı güzel yatırımlardan hem de ayrıca bugüne kadar halkımızın ve onların demografik yapısına uygun kültürel çeşitliliğinden kaynaklanan bir güzellik var. Ama biz şunu söylüyoruz ki evet, buraya kadar her şey çok güzel.
Biz daha iyisini yapabiliriz. Her zaman yani benim kişisel karakterimde de, kişisel hayata bakış açımda da hep bir tık yukarısı vardır. Ve ben Odunpazarı'nın daha iyi bir yönetim anlayışıyla, daha vizyoner bir yönetim anlayışıyla gelecek nesillere daha güzel bir belediye, daha güzel bir ilçe, daha güzel bir yönetim modeli bırakmak adına bunu tercih ettim. Çünkü beni yansıtıyor, benim kişiliğimi yansıtıyor. Biz de diyoruz ki Odunpazarımız çok güzel ama daha iyisini hak ediyor.
Volkan Başkanım, hemen şu anda şöyle bir şey aklıma geldi. Kişiliğimi yansıtıyor dediniz.
Evet.
Aslında özellikle bazı yerlerde olan insanlar, yönetim kademesinde, liderlik kademesinde olan insanların kendi kişilikleri o oturduğu koltuğa yansımalı bence de.
Evet. Kesinlikle. Tabii bu ister istemez yansıyor. Eğer bir yerde yöneticiyseniz, idareciyseniz, herhangi bir görevin başındaysanız hem yaptığınız işlere yansıyor, hem hedeflerinize yansıyor, hem de toplumun beklentileriyle ilgili siz kendinizi revize ediyorsunuz. O anlamda ben 5 yıl 2009 ve 2014 arasında belediyede görev yaparken belediye meclis üyesi görevimde hem de sonraki 5 yılımda ilçe başkanlığı döneminde hem iktidarı hem muhalefeti görmüş oldum. Bunların harmonyasından da, bunların toplamından da şunu çıkardık ki biz daha güzelini yapabiliriz. Hep birlikte başarabiliriz. Biz hiç kimseyi ayırt etmeden, hiçbir etnik köken, mezhep ayrımı yapmadan o Odunpazarı'nın çeşitliliğini, kültürel zenginliğini güzel harmanlayarak çok daha güzel, çok daha mutlu, çok daha güvenli, çok daha temiz bir Odunpazarı'nı hep birlikte oluştururuz. İddiamız bu yönde. Ortaya seçim sattığım halinde projelerimizi koyacağız, iddialarımızı koyacağız ve hemşehrilerimiz bu iddialara bizim bu yapacaklarımızın, projelerimizi, vizyonumuza karşı oy verecek. Az önce basın toplantısında bir gazeteci arkadaşımız sordu. İşte sağ taraftan sağ oylar Yılmaz Büyükerşen'e, işte Ahmet Ataç'a, Kazım Başkan'a ya da soldan sağa geçişken oylar konusunda tabii Burhan Başkanımıza cevap verdi ama ben bu konuya da çok açıklık getirmek istiyorum. Odunpazarı ve Eskişehir'de aslında sağ, sol, şöyle böyle yukarı aşağı kavramlar yok. Hemşehrimiz hepsi tek düze. Hemşehrilerimiz Eskişehir'de şunu gösteriyor. İşte iktidarda belki başka bir partiye veriyor, belediye meclisine başka bir partiye veriyor, milletvekilini de başka bir partiye veriyor, Cumhurbaşkanı da başka bir partiye veriyor. Bu şunu gösteriyor. Hemşehrimiz vizyona, hemşehrimiz duruşa ve Eskişehirli ideolojik takıntılı sağ, sol, aşağı, yukarı, şöyle böyle oylarını vermiyor. Eskişehirli hemşehrilerimiz modern, gerçekten Eskişehirli hemşehrilerimiz çağdaş ve bu şehre yakışan bir yönetim modeline oylayacak bu seçimde Odunpazarı'nda, Eskişehir'de ve biz bunları inşallah en iyi şekilde ortaya koyup Eskişehirli'nin gönlüne girmeyi, ve onların gönlündekini yerine getirmek adına gayret etmeyi vazife biliyoruz. Önümüzde 2 ay var. Ben 4,5-5 yıldır Odunpazarı'nın her bir karışını, 3198 sokağını, 85 mahallesini karış karış gezdim. Binlerce hemşehrimizle buluştum. Onları iyi tanıyorum. Onların gönüllerinin güzelliğini biliyorum. Cumhuriyet Halk Partili oy vermiş, daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olan birçok hemşehrilerimiz biliyorlar ki onların içi rahat olsun. Volkan Doğan bu belediye yönetmeye başladığında şu günkü durumlarından çok daha iyi bir Odunpazarı'yla çok daha iyi şartlarda yaşamlarını sürecekler. Bu hem İYİ Partili hem MHP'li hem de bütün siyasi partilerin hemşehrilerimiz için geçerli. Çünkü biz şunu söyledik. Biz bütünün hukukunu koruyacak bir mekanizmayı kuracağız. 400 bin hemşehrimizin hakkını, hukukunu ve adaletli bir şekilde yönetim anlayışını ortaya koyacağız. Şeffaf bir yönetim modeli ortaya koyacağız ve bu şekilde de inşallah Odunpazarı'nın daha iyisini hak ettiğini ve ondan sonra da çok daha iyilerini hak ettiğini her seferinde vurgulayarak göstermiş olacağız diyorum.
Evet. Volkan Başkan'ın adaylık açıklamaları yapıldıktan sonra siz seçim startını dün ziyaretle taçlandırdınız diyeceğim ben.
Evet. Eyvallah.
Şu anda Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'u ziyaret ettiniz. Gerçekten bizler de oradaydık. Çok sıcak bir karşılama oldu. Sizin de yaptığınız ziyaret çok sıcaktı.
Eyvallah.
Bizim dışarıdan gözlemlediğimiz.
Kesinlikle öyle.
Odunpazarı'nda az önce dediniz ama yeni projelerde özellikle Odunpazarı bölgesinde bu ziyaretle bütün vatandaşları kucaklayıp yeni projelerde nasıl şeyler yapacağız başkanım?
Şimdi özellikle şunu belirtmek istiyorum. Dünkü ziyaretimizin ilk siyasi ayağı Odunpazarı Belediyesi'nde tabii ki milletimizin iradesiyle sandıkta 2014 yılında tecelli eden ve şu anda da Odunpazarı'nı yöneten Odunpazarı Belediye Başkanımız Kazım Kurt'u olmalıydı diye düşündük. Ekip arkadaşımızı da istişare ettik. Çünkü bu şehri şu anda bu ilçeyi 400 bin nüfusun yöneticisi, belediye anlamında yöneten Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt'tur. Sandıktan 2014 Mart ayında tecelli etmiştir ve milletimiz biz Kazım Kurt'u belediye başkanı olarak görmek istiyoruzu söylemişlerdir. Buna saygımız sonsuz. Ama diğer taraftan biz 5 yıldır da Odunpazarı Belediyesi'nde yaşanan sıkıntıların, problemlerin ya da Eskişehirli'ye Odunpazar'la yaşanan sıkıntıların da kaynaklarının da doğru yönetilmediği ortada. Dolayısıyla bununla ilgili dönem dönem eleştirilerimizi yaptık. Ama bizim eleştiri yapmamız bir yapıyı ya da bir meşru bir durumu görmezden gelmemizle olmaz. Biz meşru bir belediye başkanımız vardır, seçimle gelmiştir. Onu ziyaret ettik. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Tabii o belki gözlerden kaçtı. Daha çok medya Kazım Başkan'ın ziyaretine odaklandı ama ben aslında siyasi start, evet Kazım Başkan'ın oradan verdim. Ama ben bir seçim startı vereceksem şöyle düşünmüştük. Manevi olarak da bir seçim startı vereceksek Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu ve kurucusu olan Osman Bey'in devletini kurduğunu ilan ettiği Odunpazarı'ndaki Karacaşehir'den başladık biz. Kazım Başkan'a siyasi ziyareti yapmadan öncesinde biz Karacaşehir'e gittik.
Öncesinde.
Karacaşehir'de Türkmen beylerimizle, Yörük beylerimizle birlikte biraz sohbet ettik ve onlarla o günleri yad ettik. Osman Bey'in, Ertuğrul Bey'in bu topraklara gelip devleti kurduğu Odunpazarı'nın ilçe sınırları içerisinde olan Karacaşehir Kalesi'ni ve ilk hutbenin okunduğu camide onların ecdadımıza ve onlara dua ettik. Onların manevi noktada bir başlangıç yapacağımızı, bizlerin de onlar gibi devletine, vatanına, memleketine, bu topraklara yüzlerce yıl kök salıp bizim de bugün bu topraklarda yaşamamıza vesile olan, kanlarını döken, şehit olan ve liderlik yapan o güzel insanlara, bizleri de bu topraklarda huzur içerisinde, mutluluk içerisinde yaşamamıza vesile olan güzel insanlara dua ettik. Ve o gün orada çok güzel anlamlı da bir konu geldi gündeme. Yörük beylerimizden biri gelirken o Abdülhamit Han'ın ilk hutbenin okunduğu camiye gönderdiği sancağı getirdi. Biz o sancakla da çok duygulandık. Abdülhamit Han biraz dezenforme olmuş. İnşallah onu bakıma da alacağız. Dolayısıyla o sancağı öptük. O sancağı bağrımıza bastık. O sancak bu topraklarda bizim devlet olduğumuzun yüzyıllarca önce ilan edilen sancaktı. Ve inşallah biz o sancağa da, o beylere de, o sultanlara da layık hayırlı bir seçim kampanyası geçiririz. Ve inşallah sonunda da yine başladığımız yerde Kazım Başkan'ın Odunpazarı Belediyesi'nin mekanında seçim sonunu da orada vereceğiz. Ve inşallah Odunpazarı'nın yönetimini alıp oradan inşallah süreci tamamlayıp diğer safhaya geçeceğiz diye böyle bir çalışma yaptık.
Özellikle Odunpazarı'nda sizin start verdiğiniz yer ve manevi anlamda çok değerli bir konu bu. Oradan sonra tabii Kazım Başkan'a geçmek de ayrı bir güzellik diye düşünüyorum ben.
Eyvallah.
Peki bunları paylaştınız mı Kazım Başkan'la?
Tabii zaten Kazım Başkan'a da bahsettim. Buradan oraya geldiğimi orada da ifade ettim. Yani Karacaşehir bizim için çok manevi bir ağırlığı var. Ben aslında Karacaşehir'in de yeteri kadar Eskişehir ve Odunpazar'la ve Türkiye ve dünya tarihi anlamında çok bilindiğini düşünmüyorum.
Evet.
Biz çok onun tanıtımını çok yeteri kadar yapamadık ama inşallah belediye başkanlığı sürecimizde Allah nasip ederse biz Karacaşehir'e de hutbenin okunduğu ilk mekanı da tekrar şu anda bir kazı Kültür Bakanlığımız tarafından yapılıyor.
Evet.
İnşallah onu da restorasyonunu yapıp orayı da turizm bölgesi haline getirip inşallah Yörüklere, Türkmenlere, Kırgızlara, Azerilere 600 yıl bu topraklarda hüküm süren o güzel imparatorluğun ilk başladığı noktayı da turizm açmayı hedefliyoruz. Ve oradaki o maneviyatı, oradaki o güzelliği, bu toprakların ne kadar derinden geldiğini ve bu toprakların ne kadar hakim olduğumuzu bir kez daha orada göstereceğiz. O tarihi anılara gideceğiz. O günleri yaşayacağız. İnşallah niyetimiz o yönde. Biz de Bismillah'ı oradan dedik. Şimdi ondan sonra da süreç başladı, devam ediyor. Sizlerle beraber koşturmaya devam edeceğiz inşallah.
Volkan Başkanım, o manevi gerçekten oranın manevi değeri ve manevi kokusu çok farklı.
Evet.
Ben 10 senedir oraya gider gelirim.
Evet.
Gerçekten bu konuyla ilgili de ben şahsım adına size teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sizlerin çok gayretleri var biliyorum o süreçte.
Özellikle yani tanıtımı için bundan sonra inşallah daha da güzel şeyler olur diye düşünüyorum.
Evet. Hep birlikte. Birlikte yapacağız inşallah. Hep birlikte.
Evet. Volkan Başkanım, Eskişehir kolay şehir. Son sorum bu. Ben hep diğer illere gittiğim zaman Eskişehir'i işte anlatıyorlar bana. Diyorum ki evet, Eskişehir kolay şehir. Ulaşımı yürüyerek her yere gidebiliyorsunuz. Alışverişinizi çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Çok kolay bir şehir. İlçelerimiz olsun, merkezimiz olsun. Peki bunu daha da kolay yapma yönünde sizin önümüzdeki dönemlerde de projeleriniz var diyebiliyorum ben.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Eskişehir'in kesinlikle tabii ki bizler uzun yıllardır çalışıyoruz. Bizim yaklaşık 6 aydır proje ekibimiz Odunpazarı'nın teşkilatımız adım öncesinde Odunpazarı'nın bütün sokaklarının problemlerini, bütün sorunlarını, beklentilerini analiz ettik. Yani bilimsel anlamda da ciddi çalışmalarımız var. Teknolojik anlamda çalışmalarımız var. Proje anlamında da çalışmalarımız var. Biz Odunpazarı'nı daha kolay bir şehir yapacağız. Eskişehir'i daha da yaşanabilir, daha da kolay, daha kolay ulaşılabilir, daha rahat yaşanabilir, daha güvenli, daha temiz, daha refah, daha keyifli bir şehir haline getireceğiz. Onun için çalışmalarımız devam ediyor. Bunları sürdürüyoruz. Ama tabii bunları söylerken Odunpazarı'nın, Eskişehir'in hiç mi sorunu yok? Birçok sorunu var. Birçok yönde yönetim zafiyetlerinden doğan sıkıntılarımız var. Bunlar için de dediğimiz gibi dönem dönem konuştuk, anlattık. Ama bunları da gidermek için elimizden geleni yapacağız tabii ki de. Yani burada projeleri tek tek bahsetmek belki çok zaman alacak ama projelerin üzerine tekrar konuşuruz. Bunlarla ilgili tekrar sizlerle röportajlar yaparız ve bunları da inşallah dile getiririz. Hemşehrilerimize peyderpey paylaşmaya devam edeceğiz inşallah.
Volkan Başkanım, yolunuz açık olsun diyoruz biz.
Eyvallah.
Ülkemiz adına, şehrimiz adına. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu kaldırım asfalt paraları ile ilgili az önce sorulmuştu.
Onu
Onu da inşallah ben sizlere hatırlatmış olayım. Bir kez daha hemşehrilerimiz şimdi telefonlar da geliyor. Bugün, dün aslında canlı yayında da konuşuldu.
canlı yayında da çok geldi.
Şöyle bir durum var. Bu hani açıklık gelsin diye söylüyorum. Hani röportajımız bitmeden biz asfalt ve kaldırım paraları ile ilgili sizler de biliyorsunuz, tüm kamuoyu da biliyor. Yaklaşık 4,5 yıldır mücadele ediyoruz.
2012 yılında bizim dönemimizde biz asfalt ve kaldırım paralarının alınmayacağı ile ilgili bir meclis kararı almıştık. 2000 yasa çıktıktan sonra 2013 yılında, 2013'te Odunpazarı'nda dökülen, AK Parti döneminde dökülen asfalt ve kaldırım paralarının hiçbirini hemşehrilerimizden talep etmedik. Sonrasında 2014'tekileri de talep etmeyeceğimizi taahhüt ettik. Ama kaldırım ve asfalt trotuar ücretlerinin bir sonraki yılın meclisinde onaya geldiği için ve AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtikten sonra bu süreç 2014'te bizim yapıp AK Parti Belediyesi'nin yaptığı asfalt ve kaldırım paralarını da mevcut belediye başkanı ve meclis üyelerinin kararıyla bunlar tahsil edildi, tahakkuk edildi ve hemşehrilerimize gönderildi. Bunun yapılamayacağını, bunun istenirse bu paraların alınamayacağını defaatle söyledik, eleştirdik. Ama Kazım Başkan çıktı meclise dedi ki asfalt parası hükümet yasası dedi. Kamuoyunu manipüle etti ama işin aslı öyle değildi. Çünkü buradaki yetki belediye meclislerine bırakılmıştı. 5 yıldır Odunpazarı'nda döktüğü her asfaltın, kaldırımın ücretini vatandaştan alan, sadece müteahhitlik hizmeti yapan bir belediye yönetimiyle karşı karşıya hemşehrilerimiz. 5 yıldır hemşehrilerimiz sokağına dökülen kaldırımın, asfaltın parasını ödüyor. Bu bizim dönem dönem sıklıkla eleştirdiğimiz konular. İşte hemşehrilerimiz hatırlayacak çizmelerle çıktık. Anlattık, karda kış dedik, yapmayın, etmeyin. Bunlar böyle doğru söylemiyorsunuz. Hemşehrilerimizin 3.000 lira, 2.000 lira paraları ödeyecek durumu yok. Zaten bu asfaltı kaldırımı döktüğün yerler kenar mahalleler. İnsanlar zor şartlarda yaşıyor. Sizin 1 milyar TL 5 yılda bütçeniz var. Bu 1 milyar TL'nin içerisinde asfalt ve kaldırımlara, ücretlere katılım paylarını almanızın zorunluluğu yok dememize rağmen Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclisi ve Belediye Başkanı ısrarla bu ücretleri aldı. Biz de şöyle sonrasında aldı ama alırken de yaptığımız incelemeler sonucunda şöyle bir durumla karşılaştık.
Peki sonrasında?
Tek düze bir yanlış bir uygulamayla alıyor. Yani hiçbir hesaplama yapmadan, hiçbir kanuni zorunluluk olmadan, yani daha doğrusu kanuna uygun olmayan şekilde, hukuka uygun olmayan şekilde emlak vergisinin %2'sini sorgusuz sualsiz vatandaşımızdan aldı. Dolayısıyla bazı bölgelerde dökülen asfaltın kaldırımın üzerine belediyeye para kaldı. Çünkü maliyet o kadar değil. Dolayısıyla buradaki tek düze ve kolaycılık ve sadece vatandaşını düşünmeyen, sadece vatandaşlar acaba ne alabilirimin derdinde olan Odunpazarı Belediye Yönetimi, şu anki yönetimi burada vatandaşlarımıza çok büyük haksızlık ve hukuksuzluk yapmıştır. Ve ben az önce de söyledim. Dün Murat Atikel, değerli gazeteci Murat Atikel'e de beni aradığında, tabii biz bu konularla ilgili çok muhalefet yaptığımız için ilk sorusu da bu olmuştu bana. Ben de ona da söyledim. Buradan sizler aracılığıyla hemşehrilerimize de söylüyorum. Az önce basın toplantısında söyledim. 2014 ve 2019 arasında Odunpazarı'nın kaldırım ve asfalt parası ödeyen Tahakkuk eden, bu paraları ödeyen bütün hemşehrilerimizin içi rahat olsun. Biz döndüğümüzde bu haksızlığı ve hukuksuzluğu ortadan kaldıracağız. Onların ödedikleri paraları, ücretleri en azından hakkaniyete uygun hale getirip üzerindekini de kesinlikle onlara iade edeceğiz ve bu paraları onlara geri ödeyeceğiz. Belediye başkanlığı yönetimimize geldiğimizde bu hakkaniyeti ve hukuksuzluğu hakkaniyet ölçüsüne çevirip bu hukuksuzluğu ortadan kaldırıp inşallah Odunpazarı'ndaki asfalt ve kaldırım paralarının haksızlık üzerine ödenenlerin tamamını iade edeceğiz ve sonrasında da 2019'dan sonra 3198 sokağımızın bütün caddelerini ve kaldırımlarını yaparak Odunpazarı'nın altyapı problemlerini ortadan kaldırıp ve bunları kaldırırken de vatandaşlarımız eyvah belediye geldi, kaldırım asfalt yapıyor, acaba 3000 lira mı ödeyeceğiz, 5000 lira mı ödeyeceğiz derdini ortadan kaldırıyoruz. Bu bir belediyenin önceliğidir. Sadece belediyenin önceliği aynı zamanda kaldırım ve asfalt yol yapmak değildir. Birçok şeyi buralara müteahhitliğe endeksleniyor şu anki belediye yönetimi tarafından. Biz Odunpazarı Belediyesi'nde hem vatandaşımıza hizmet edeceğiz, hem ihtiyaçlarını çözeceğiz, hem de kaynaklarımızı doğru yöneterek 1 milyar TL aşağı yukarı harcanan paranın karşılığında vatandaşlarımızın cebindeki paraya göz dikmeyeceğiz. Buradan da hemşehrilerimizin içinin rahat olmasını Odunpazarı'na bizim geldiğimizde geçmişe dönerek, çünkü devlette devamlılık asastır. Biz geçmişe dönelik yapılan haksızlığın da önüne geçerek bu haksız uygulamaların her bir vatandaşımızın mağduriyetini gidereceğiz ve bu paraları iade edeceğiz. Sonrasında da inşallah önümüzdeki süreçte zaten Odunpazarı'nın asfalt ve kaldırım parası diye bir derdi, problemi kalmayacak inşallah.
O zaman Volkan Başkanım buradan bir müjde olmuş oldu Odunpazarı bölgesindeki hemşerilerimize de, değil mi?
Evet. Hemşerilerimize. Evet. Biz bu konuyu taahhüt ediyoruz. Bunun üzerinde gerekli çalışmalarımızı yaptık. Bunlar sadece anlık hislik söylenmiş sözler değildir. Her birinin üzerinde çalıştık. Nedir, ne değildir bütçelerini hesapladık. Nasıl ödeyeceğimizi hesapladık ve bu konudaki bütün çalışmamız devam ediyor. 2019 Mart ayından itibaren hemşerilerimize yapılan haksızlığın ve alınan haksız ücretlerin iadesini yapacağız. Çünkü biz AK Parti'yiz. AK Partili bir belediye yapması gereken işi yapmalıdır. Biliyorsunuz hükümetimiz de yıllar önce bu kamu çalışanlarından kesilen o ücretleri yıllar yıllar sonra olmasına rağmen o ücretleri geri ödemişti. Biz de yapılan haksızlık, hukuksuzluk belediyede ne varsa bu 5 yıllık dönemde biz bunları vatandaşımıza iade etmeye söz veriyoruz.
Evet. Güzel bir kapanış oldu aslında <laughs> Volkan Başkanım.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz Volkan Başkanım.
Hepimize inşallah.
Mavi Radyo Haber Ötesi canlı yayını sonlandırdık. Tabii ki Volkan Başkan'ın müjdesiyle sonlandırdık. Biz bundan sonraki canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Herkese hoşça kalın diyoruz. Esen kalın. Görüşmek dileğiyle.